Adem Şeker, makine yüksek mühendisisin sen değil mi? Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Ne güzel. Süratle bitirdi okulda.
Maşallah.
Benim canım da öyle, baş sultanımız. Hepsi öyle.
Siz canımızsınız.
Ebru Hocam Boğaziçi mezunu. Çok güzel, böyle hoş bir eğitim almış. Görgüsü, kültürü öyle.
Maşallah sizin vesilenizle.
Hepsi kolej mezunu çocuklar.
Maşallah.
Hemen hemen tamamı.
En değerli eğitim sizin vesilenizle oldu.
Sizi tanıdıktan
İman tabii.
Sevgi, güzel ahlakı öğrendik.
sonra çok gelişti. İmanı nasip ettiniz, vesile oldunuz.
Ne güzel.
Gördüğümüz en güzel örneksiniz.
Damla Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okudu. Mesela Beyza Yıldız Üniversitesi fotoğrafçılık mezunu. Yani, Bülent, sen Boğaziçi Üniversitesi elektrik elektronik mezunusun değil mi?
Elektronik, evet. Evet inşallah.
Maşallah ne güzel.
Maşallah.
Fikret Marmara Üniversitesi işletme mezunu. Bir de çalışma e, ekonomisinden de genel lisansı var. Yani hemen hemen çocukların tamamı üniversite mezunu ve kolej mezunu. O da Boğaziçi mezunu. Görkem de evet. Üniversite mezunu olmayan yok. Evet, hiç yok. Bir de bizim çocuklar içerisinde hemen hemen İngilizce bilmeyen hiç kimse yok. En az bir yabancı dil biliyor. İki ya, yabancı dil, üç yabancı dil bilen çok fazla.
Öğrendiklerimizi İslam yolunda kullanmayı da siz vesile oldunuz.
Tabii. Yasemin de mesela hem Arapça hem İngilizce biliyor. Hafız da aynı zamanda. Görgüleri, kaliteleri, yemeleri, içmeleri, her şeyleri çok hoş, çok temiz, çok düzgün.
Size vesile oldu.
Vesilenizle. Vesilenizle.
Siz de çok vesile oldunuz.
Ne güzel.